Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Allah. Bugün sizlerle birlikte kodumu size göstereceğim arkadaşlar. Hemen özelleştir yerine giriyoruz. Arkadaşlar. Hemen kıyafete bastınız şuradaki, değil mi? Ama şimdi kıyafete bastığınıza göre klasik gömleklere basın. Burada arkadaşlar neydi? Kuromi var. Kuromi'yi alabiliyoruz. Bu neyse bunu da alabiliyoruz. Hello Kitty. Melody'yi de alabiliyoruz. Ben Melody'yi aldım gördüğünüz gibi üstümdekini. Bir de klasik pantolonlardan da klasik pantolonlardan da bir tane arkadaşlar bunu aldım işte. Bir tane de Hello Kitty'li bunu aldım. Bir tane de Kuromi'li bunu aldım. Şimdi biz Hello Kitty'li yaptık. Sonra kafa ve vücuda girelim. Kafalardan seçmedim. Kafam böyle. Hemen arkadaşlar. Sol bacaklara girdik. Bu bacağı yaptık. Sağ bacaklara girdik. Bunu yaptık. Sonra yapı yerine giriyoruz. Yapı. Oradan da uy, çok uzun oldu. Bu uzunluk ne arkadaşlar? Allah'ın aşkına şöyle kalsın işte. Bir de arkadaşlar neydi? Burayı da buraya getirdik. İşte karakterim böyle. Şimdi size bir tane oyun bulduk. O oyunu gireceğiz sizlerle birlikte. Türk Haven diye bir oyun. Çok güzel. Hemen giriyorum. Böyle gösteriyor. Hemen arkadaşlar gidiyoruz. Giriliyor Allah. Türk Haven diyor bakın. Hemen oynaya basalım.
Arkadaşlar tipim neydi yaparken zaten gördünüz o şekil. Hemen sizi bir parka götürelim. Arkadaşlar parkta böyle salıncaklar var. Salıncaklara biniyorsunuz. Hop diye uçuyorsunuz. Hoppa uçtunuz. Bakın burada da kaydırak var. Kaydıraktan kayalım. Kaydırak. Kaydık. Uhu. Birazcık düştük ama. Şimdi de neydi? Tramboline gidelim. Uhu. Çok güzel zıplıyoruz. Aa arkadaşlar orada bir yer gördüm. Zıpla zıpla. Heh. Koş koş. Arkadaşlar siz gördünüz mü? Sence hangi yeri gördüm? Oraya nasıl çıkılıyor? Of, oraya nasıl çıkılıyor? Orada bir yer var. Hey, gördüm nereden gidileceğimizi arkadaşlar. Hemen gidelim. Koş koş koş. Koş koş koşana kadar. Koş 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 koşana kadar. Bakın burada bir merdiven varmış arkadaşlar. Bu merdivenden çıkıyorsunuz. Aa, tipim gözüktü sonunda. Benim neydi kodum da böyle tipim. Kodum da böyle. Buradan da arkadaşlar gidiyorsunuz. İşte parti odasını görmüştüm. Şimdi sizlerle birlikte dans edeceğiz. Tamam. Disco party disco. Disco party disco. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve herkese öpüyorum ve bay bay. Olana kadar koş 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 olana kadar.